Merhaba arkadaşlar, bugün kitap okuyoruz. Evet, ilk kitap okuyuşumuz biraz yer kötü olabilir yani şura falan. Özür dilerim. Evet, hemen adına bakalım. Adı Sabırsız Tırtıl. Organik kitapmış. Vakit geldi mi? Yapan da Ross Brash. Vakit geldi mi? Şöyle hemen açalım. Evet, bizi böyle bir sahne karşılıyor. Şöyle tekrar açalım. Sabırsız Tırtıl. Ross Brash, çeviren Büşra Oktay. Birinci gün. Bak, birinci güne o kadar üzülüyor ki. Evet, şurada küçük bir resmimiz var. Bu yazı başka bir şey. Hemen şöyle bakalım. Evet. Yukarı çıkan tırtıllarımız var. Burada bizim ana tırtılımız var. Hadi bakalım. Hey! Ne yapıyorsunuz çocuklar? Metamorfoza uğrayacağız diyor. Şöyle daha yakından bakarsak böyle bir şey. Siz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Gözüküyor sanırım. Gözüküyor mu hiç bilmiyorum. Kime uğrayacaksınız? Yani kelebeğe dönüşeceğiz. Evet, doğru biliyordum zaten. Bilmiyordu arkadaşlar. Kesin bu çok belli. Bir dakika. Yani şimdi sen bana kelebek olabileceğimi mi söylüyorsun? Evet. Kanatta falan mı? Evet. Sahi mi? Evet. Beni de bekleyin. Burada beni de bekleyin yazıyor. Şöyle bakarsak böyle. Diğer sayfamıza geçelim. Evet. Diğer sayfamızda her şey ters oluyor arkadaşlar. Kamerada ters oluyor. Burada kamerada ters oldu. Kamerada ters oldu. Aa, düzeliyor. Düzeldi arkadaşlar kamera. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Kozanör. Kozan, evet doğru. Biliyordum zaten. Bilmiyordu. Ne? Bunu nasıl yaptın? Bir kez dönmek geçerli mi? Yoksa fırır fırır mı döneyim mi? Şöyle. Evet, diğer sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Kelebek oldun mu? Of.
Şimdi ne yapıyoruz? Sabırlı ol ve akışına bırak. Sabır, doğru, tamam, anladım. Şöyle diğerkine geçelim hemen. Biraz kitabımız uzun olabilir arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Kelebek oldum? Hayır. Peki ya şimdi? Hayır. Şimdi hayır. Sabırlı ol. Şöyle şunu da hemen göstereyim. Bir sorum var. Daha değil. Ne soracağımı bile bilmiyorsun. Peki sor bakalım. Gün nasıl geçiyor? Bir de artık kelebek oldum. Hayır, sabırlı ol. Oo arkadaşlar, o kadar iyi bağırdı ki. Deprem oldu. Aa, şöyle bakın. Şöyle birleşmişi de böyle. Geçelim. Şşt. Burada metamorfoza uğramaya çalışıyoruz. Tamam tamam. Şöyle diğerkine bakalım. Bunun kaç gün süreceğini ben tabii ki biliyorum da sen de biliyor musun acaba? 2 hafta. Evet doğru, 2 hafta. 2 hafta mı? Arkadaşlar bakın. Şuradan çıldırmış bir fotoğrafı var. Görüyorsunuz bakın. Şu yüzü falan. Aha. Of, 2 hafta boyunca burada ne yapacağım ben? Çizgi roman falan olabilir miyim acaba? Ya canım bir şeyler atıştırmak ister. Merhaba. İki bize lütfen, adres mi? Kozadayım. Tık alo. Ne kadar zamandır buradayım? Zıp zıp. Ya tuvalete gitmem gerekirse? Oyun oynamak isteyen var mı? Aha delirdi arkadaşlar. Daha birinci günde miyiz? Ama uzun sürüyormuş. Bakın. Bir şey göstereyim. Şöyle ta başa döneyim. Ay hiç başa dönmeyeyim. Hatırladığınız gibi ikinci sayfada bu vardı. Şöyle. Bu kadar yeter. Yeterince metamorfoza uğramışım gibi geliyor bana. Şöyle sayfamız. Merhaba dünya. Bakın da gözleriniz bayram etsin. İşte karşınızda güzeller güzel bir kelebek. Durun. Şöyle göstermiyorum bile bile. Nasıl görünüyorum? Dönüşmüş mü? Ay, ben böyle kelebek görmedim arkadaşlar. Ben böyle mükemmel kelebek görmedim. Arkadaşlar kelebek bile olmamış. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir dakika. Pır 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 pır. Kanatlarım nerede? Pat. Yeni bir yöntem denesem iyi olacak.
Tamam, bunu yapabilirsin. Sabırlı olabilirsin. Kitabımızın adı neymiş? Orada gözükmüyor arkadaşlar. Ben şuradan okuyorum. Hayatını değiştirmek senin elindeymiş. Şuradan hemen. Ah, kimi kandırıyorum ki? Ben sabırlı olamam. Başarabilirsin küçük tırtıl. Başaramazsın küçük tırtıl. Kendini topla, bunu yapabilirsin. Yapamam, yapamam. Yapabilirsin, yapamam. Yapabilirsin, yapamam. Yapabilirsin, yapamam. Yapabilirsin, yapamam. Bakın. Şuna bakın. Burada herkes sabırcıyla bir ses bile çıkartmıyor. Bakın. Şuna bakın. Toplam kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Yapabilirsin, yapamam, yapabilirsin, yapamam diyor. Aha. Bakalım. Birinci gün. Sabırlı olabilirim. İkinci gün. Sabır zihinde başlar. Üçüncü gün. Kozaya bütünleş. Dördüncü gün. Derin derin nefes al. Beşinci gün. Ve ver. Altıncı gün. Altıncı gün olmuş bile. Yedinci gün. Başarmak üzereyim. Sekizinci gün. Sabırlı ol yeter. Dokuzuncu gün. Sadece sabırlı. 10. gün. 11. gün. 2 hafta sonra. Arkadaşlar bir şey göstereyim mi? Bakın. Şurada koza geliyor. Değişik, bakın. Şuradan da çıkmış. Şöyle diğer sayfamıza dönelim. <gasps> Başardım. Artık bir kelebeğim. Arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle hemen diğer sayfada bakalım. Biliyor musun? Gerçekten de değiştiğimi hissediyorum. Şu an itibaren çok daha sabırlı olacağım. Harika. Hey, beni nereye gidiyorsun böyle? Göç ediyoruz. Göç, evet doğru, beni de bekleyin. Geldik mi? Yine başlıyoruz. Arkadaşı da böyle bir kelebeğe dönüşmüş. O da böyle çılgın. Şurada küçük bir yazı var. Anneme her zaman çok sabırlı olduğun için teşekkür ederim diyor. Sonunda böyle arkadaşlar. Şurada da küçük bir yazı var. Onu şöyle biraz tutuyorum okumanız için. Burayı durdurabilirsiniz. Görüşürüz. Adiyoruz.